Birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet, yanımızda Reis Rüzgar diye bir arkadaşımız var. Onunla davet edelim. Onunla birlikte savaşa gidelim, olur mu? Kabul ederseniz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu kadar dolar mı bu? Anlamadım ki yani. Çok pahalı geldi bana. Evet. Bir tane bedavaya bunu yaptık. Tamam. Aa arkadaşlar. Oo, bin lira ama benim bin liram yok ki yani. Arkadaşlar bunlardan almamı istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Gale'a bakın. Fındık kıran Gale'mış. Bende Gale var. Yani Gale'ı alabilirim. Oo. Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel gerçekten. Almak isterdim. Ama yani ben öyle çok e, elmas biriktirmiyorum. Evet. Arkadaşımız haydi oynayalım demiş. Yazıyormuş. Ne yazıyormuş? Bakalım. Evet. Selam yazalım. Ay çıkmadı. Oy. Ne oldu? Hı. Selam. Yazdık arkadaşımıza. Ücretsiz bir şey daha var. Arkadaşlar bunu nasıl fark etmiyorum? <laughs> O kadar şeyim ki. Şu anda bakalım bakalım bir şeyler bakıyorum. Evet, make alalım. Yeni bir şeyler gelmiş. Onları da alalım. Şu sekizi de yapalım mı? Hadi. Arkadaşlar bana hiç enerji gö- göndermiyorsunuz gerçekten ya. Peki neymiş? Bir de koltuğun görevine bakalım. Tamam. Koltuğun çağıralım. Değil miydi acaba? Neyse. Hadi arkadaşlar şimdi ben ya da çıkalım gruptan. Arkadaşlar bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. Yağmur ile Ela. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın isteğini kabul edelim. Yağmur ile Ela kulübüne katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece altı yüz kupa gerekiyor. Daha fazla da indiremezdim gerçekten. Evet, arkadaşımıza hazır dedim. Sohbetten bir şeyler yazmış arkadaşımız. Yağmur ile Ela grubuna katıl ile E büyük harfle yazmış. Ben zaten Yağmur dediğim işte bu. Ben de kulüp kurdum diyelim.
Büyük um, harf ay Yağmur ile Ela yazdım. Evet arkadaşıma yazdım. Evet arkadaşlar, e, ben şimdi etkinlik önermek istiyorum. Hatta ya da önermeyelim. Savaş topunda da zaten görevimiz vardı. Evet arkadaşlar, başka karakterle oynasam mı diye bakıyorum yani. Ama oynamak istemiyorum da. Yani az çok. Diyelim. Ben de kulüp kurdum. Onun adı Büyük Harf Yağmur ile Ela demişim. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar Leon bu arada İpek Bayraktar. Onun da kanalına abone olun. Bakın İpek de bir sürü karakter çıkardı. Size de karakterlerini göstereyim. Türk çıkardı. Adı da Leon arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Herakles de onun diğer hesabı. Arkadaşlar Leon'a istek atabilirsiniz. Arkadaşlarım altmış sekiz kişiymiş. Evet, bayağı da var. altmış dokuz. altmış sekiz gösteriyor. Ömer diye bir arkadaşım varmış. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum gruptan. Hemen hazıra basıyorum gruptan. Çık oyna. Evet arkadaşlar, yoksa arkadaşımız e, bizi birazcık oyalayacaktı. Arkadaşlar bu arada dört tur oynayacağım. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz zaten. Evet, çok turu görüyorum. Ama arkadaşlar ben kaleyi koruyacağım. Sonra bizimkiler top atmaya çalışıyor. Ben onları korumaya çalışacağım. Vur, vurdum. Evet, çok güzel. Hadi sen korursun. Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar ne yapacağım? Topu atayım şunlara. Ya bana niye? Arkadaşlar gerçekten öyle bir savaş oldu ki bana niye attı? Ben ona atmaya çalıştım zaten. Bana hemen attı oradan. Gerçekten fena oldum. Nanay olduk nanay. Neyse. Hadi bakalım. Şurada tuzak var mı? Evet var.
Hemen öldürdüm arkadaşlar. Evet, gol attık. Bir gol attık ama ikincisini de atmaya çalışacağım. Arkadaşlar oyundan korkuyorum bu arada. Çünkü biliyorsunuz ölüyorsunuz bu oyunda. Ben ölmekten gerçekten çok çok korkuyorum. Sanki başaramayacağız gibi geliyor. Gerçekten kötü. Oo, at, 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 at. Topu alsın o arkadaşlar. Oradan atsın ve evet yenebiliriz bence. Çok, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. İnşallah top orada diyor. Bakar mısınız? Görüyorsunuz hatta. Top orada diyor. Bakın. Aa, orada. Gördüm. Atmak üzere. At, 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 at. Hadi. Hadi bak kimse yok. Varmış, Meli var. Evet arkadaşlar. Yendik görmüş olduğunuz gibi. Yes. Evet. Ana. Şuna geçelim. kırk aldık ama ben tekrar oynuyorum. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Bizim karakterler mi onlarınki mi? Bizimkinde şey olması e, iyi. Hemen şöyle ben de atak atıyorum hemen. Ben topu sen al hatta ya. Sen al. Sana attım ben. Evet. Alın. Siz atın çünkü benim canım çok azdı. Ben dayanamazdım, hemen ölürdüm. O yüzden yapacağım hiçbir şey yoktu. Allah, at at. Topu oraya atamadım arkadaşlar. <laughs> Hayır, hemen dolmam lazım. Çok stres oluyorum gerçekten. Oyunu böyle oynayınca çok stres oluyor insan. Şunu al. Ya ben açtım. Keşke orayı açmasaydım ya. Hiç aklıma gelmedi ki. Öldü. Allah. Arkadaşlar şu anda sıfır sıfır gidiyoruz. Bilmem. Bunların hepsi kırıldılar. Şöyle. Allah Elfrima çekil. Aldım. Alamadım. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar. Şöyle yan. <laughs> Arkadaşlar o kadar atak attım biliyor musunuz ya? Bu bu arada ikinci turumuz oldu. Bir daha iki turumuz kaldı yani. İki tur sonra videomuzu bitireceğiz. Hadi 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 atak hadi. Şöyle arkadaşlar piu piu demesi çok güzel değil mi? Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ben şöyle önden gidiyorum çünkü benim canım da çok. Evet, hepsini öldürdük şu anda sayılır. Şöyle arkadaşlar hepsine vuruyorum, böyle atak atıyorum. Evet, bir yaptık bile arkadaşlar. Hemen gidiyorum.
Şöyle bir üzgün işareti atalım. Top bana geldi. Görmüş olduğunuz gibi top bende. Şu anda onların korumasını yapmak istiyorum. Allah, attım. Arkadaşlar nasıl tuttu? Görüyor musunuz? Ben oradan atmışken o ama öne geçti. Tutayım dedi. Arkadaşlar yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Yes arkadaşlar. Hemen bir gol daha attık ve biz yendik. Tekrar oynanıyorum. Reis Rüzgar bize yine e, şey yaptı ama özür diliyorum Reis Rüzgar'cığım. Arkadaşımsın ama yani videodayım. Çok şey yapmayacağım. Kabul edemeyeceğim istek. Arkadaşlar nasıl vurdu o beni? Hemen vurdu. Bakın arkadaşlar Surge var. Surge'le yenemeyiz biz ya. Kötü oluyor bu. Neyse. Evet. Bir tane Harra. Az önce de Harra yok muydu arkadaşlar? Bunlar gitmediler mi ya? Aa, çok aldım. Arkadaşlar kendimi, kendimi kaybettim. Kendimi kaybettim arkadaşlar. Ver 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 bana ver bunu. Ya onu versene. Ben atabilirdim. Ben de koltuk oldu. Vurdum. Surge'la da öldürdük. Ya bak gol atamadı yine ya. Al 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 al. Arkadaşlar şu anda bir tane arkadaşımız kaldı. Topu getiriyorlar. Biz hepimiz kalalım diyorum. Arkadan vuracağım şöyle. Arkadaşlar hazırda dur duruyoruz görmüş olduğunuz gibi. Sen benim arkadaşıma nasıl vurursun ha? Gebertirim seni. Aa, bunu da. Ya ben ne bileyim bunların olduğunu. Hayır. Ya. Arkadaşlar stres oluyorum. Öyle bir stres oluyorum ki. Kendimden geçiyorum gerçekten. Aldım top aldım top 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 top. Ay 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 ay. Hayır. Top. Arkadaşlar ben rezil ediyordum ya takımı. Şöyle vur vur vur. Ah güzeldi. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Geliyor. Geliyor. Hemen onu hemen patlatmamız lazım. Arkadaşlar çıldırıyorum.
Evet, şu anda o arkadaşımız atmak istiyor. Arkadaşlar Frank'i seviyor musunuz? Bana onu söyler misiniz? Arkadaşlar bir bir var, evet. Haram arkadaşımız. Evet. Şöyle biz şöyle tamamlayalım. üç yüz kırk kupa aldım. Ve size için dokuzu da açıyorum. Evet, dokuzu da açtık. Ben yine oynuyorum. Arkadaşlar son turumuza geçiyoruz. Ben şu anda buradayım. Arkadaşlar farkında mısınız? Hiç kaybetmedik. Şu anda çok şanslıyız. Sizler açısından da. Arkadaşlar kesin bana enerji gönderiyorsunuz siz şu anda. Evet. Arkadaşlar şu anda ee, saldırıya uğradım. O yüzden atamadım. Arkadaşlar şuradan Frank'e e, atak gönderiyorum. Hayır. Vurma. Bakın arkadaşlar. Dynamike çok iyi. Niye? Uzaktan atan bir karakter. Ve onun bombaları da gerçekten çok iyi. Şuradan vuruyorum arkadaşlar. Ben de aynı sırada. Hiç arkadaşlar şu anda bana geldi. Arkadaşlarıma gitsin istiyorum. Hayır. Ne olur atmayın. Bakın canımı canımı veririm size. Ne olur ne olur bakın canımı vereyim. Hadi kurban olayım. Arkadaşlar. <laughs> Gol attılar. Arkadaşlar bizim kazanmamız gerekiyor. Ben gidiyorum. Alıyorum. Arkadaşlar. Ya bir daha yani oynamam istemiyorum. Çünkü çok sinirim bozuldu. Biliyorsunuz ölmekten korkuyorum dedim bu oyunda. Evet korkuyorum. Çok kötü korkuyorum hatta. Korkmam normal yani. Oyun telaşlı bir oyun, böyle değişik. Arkadaşlar ben galiba öleceğim. Bize işareti verin. Dur ne olur. Arkadaşlar alın. Attım hemen arkadaşlar. Bakın top orada, şu anda ona gidiyorlar. Arkadaşlar zaten bizim hazırız ki biz yani sizle sataşmaya. Siz niye geliyorsunuz bize sü- sürekli? Frank'leri öldürdük sonuçta onları. Tuttum attım. No, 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 no. Arkadaşlar. Kaybettik. E olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynadık. Arkadaşlar hepinize yeniden bay bay.